Hayatımda içtiğim en iğrenç şey.
Kayıt.
Hoş geldiniz. Kaydedilen en uzun tavuk uçuşu.
Kaç kilogram? 3, 5.
5.
Pesto.
Aysel. <laughs> Yeter. Fail. Olur olur. Olur acı. Evet. Arkadaşlar.
Kuduruyor kuduruyor. Çekim yapamadı 10 gündür.
6 aydır top görmedi, delleniyor oğlan.
<laughs> Ağzından köpükler çıkıyor benim 10 gündür öyle. Şimdi biz eve bar yaptık. A burada. Bar. Bar burada. O kadar söyledim. Başımın etini yedim. Eve bar yaptık. Belirli bir YouTube sürecinden sonra biz tam olarak ne çekeceğimize karar verdik. Bundan sonra ünsüz talkshow yapacağız. Bugün de talk show'un konseptlerinden bir tanesini deneyeceğiz burada. Çok keyifli bir konsept. Burada iğrenç şeyler var. Güzel şeyler de var.
Evde ne kadar absürt şey varsa hepsini geldim şuraya koydum.
Oyunumuz şöyle. Birbirimize garip garip sorular soracağız. Mesela diyelim ki ben Zeynep'e sana sordum. Zeynep de bildi. Zeynep bilirse eğer kendi kokteyline bir tane malzeme atabiliyor. Benim kokteylime bir tane malzeme atıyor. Ama eğer bilemezse aynı şekilde ben kendi kokteylime bir tane. Olay bu.
Özetle soruyu bilen kokteyle girecek malzemeleri seçme hakkına sahip olur. Seda Sayan'ın gerçek adı nedir? Aysel, Cansel.
Aysel.
Bildi.
<laughs> Ben kendiminkine şöyle bir şeftali, iki şeftali, üç şeftali. Seninkine de neyle başlıyorum biliyor musun?
Neyle başlıyorsun?
Birazcık tahinle başlıyorum.
Olur.
İlk dakikadan pislik tabii.
Sen tahini hiç sevmediğin için.
Tahinini ben eledim.
Tahini...
Ben soruyorum. Ben soruyorum.
Evet.
Bana öyle geliyor ki hiç bilemeyeceksin sen. Marilyn Monroe'nun kaç ayak parmağı vardır? 4 mü 6 mı?
6.
Al. Bildim.
Bildim. O güzel olur olmaz. Öyle bir malzeme seçmiş ki pislik yapacağım.
<laughs>
Ciddi pislik yapacağım. Balzamik. Evet, biraz sert bir şey. Yine o kadar kıyamadım sana. Kendime tahin severim de.
Biraz fasulye koysaydın da sana orada bir piyaz yapsaydım.
Yaban mersini koyacağım. Vazgeçtim.
Yaban mersini kurtardı evet şu an.
<laughs> Evet, sıra bende.
Evet.
Hadi.
Sor bakalım. Sor bakalım. <laughs> Bu ne oğlum ya? <laughs> Bu ne?
<laughs>
Balzamik şeftali.
Arılar günde kaç kilometre uçar?
Şık vermen gerekiyor.
Ha doğru. Hep onu unutuyorum.
<laughs> Bakın ben kahin miyim? <laughs> Nereden bileceğim?
87-96.
96.
Nereden biliyor olabilir bunları ya?
Şimdi balzamik. Arkadaşlar bunu nasıl düzeltiriz biliyor musunuz? Hani çivi çiviyi söker diye bir şey var ya. Şimdi ben buna gidip böyle kurtarmak için şekerli meyvemsi bir şey atarsam bu iyice bok olur.
Limon atacaksın.
Tamam mı? Ben buna kardeşim
Mantıklı. Seninki kurtulur.
birazcık limon atıyorum.
Ben de sana piyaz yapmaz mıyım bundan sonra?
Nah yaparsın. Sus. Şimdi burada ne oldu? Oo, iğrenç bir şey var burada.
Ben daha ezmedim ama onları ezeceğim daha.
İğrenç bir şey. Beni ilgilendirmez. Şimdi ben bunu ne yapıyorum biliyor musun?
Ya Allah seni kahretmesin.
Güzel bir kaşık pesto atıyorum.
Çok koydun, çok koydun.
Sus. Sıra bende. Karidesin kalbi neresindedir? Götünde, başında.
Başında.
Tüh, Allah kahretsin.
Bir kez kullanılan malzemeyi bir daha kullanmayacağız diye bir şey yok. O yüzden ben de
Bir dakika kardeşim, kim dedi bunu ya?
hiç öyle bir kural konuşulmadı.
Kim dedi bunu ya? Kim dedi bunu?
Hiç sevmediğini biliyorum.
<laughs> Ya hayır hayır. Ya, yeter. At kendininkine de at.
Ha ben <laughs> bunu nasıl kurtarayım ya?
Sadece benim bardağa odaklanmış pislik ya.
Ben kendimi belki
Benim tam kapanmadı, dökülür.
kurtarabilirim diye portakal suyu koyuyorum biraz.
Ay.
İğrenç görünüyor bu arada.
Kaydedilen en uzun tavuk uçuşu kaç saniyedir? 18, 13.
13'tür ya.
Hiçbir şey değişmedi ki.
Acı biber sosu.
<laughs> Olur olur. Olur, acı biber. Erkek adam acı biber sever. Bak. Bak oğlum, acı bibere bak. Sür burama, sür sür sür.
Bununla gitmez ama.
<laughs> Sanki bununla gidecek bir şey var dünyada da. Bununla gitmez.
Var.
Hadi kardeşim at kendininkine de bitsin bu çile, ben gideceğim şimdi, canım istiyor şu an.
Yine toper. Allah belasını versin ya.
Ne koysam Allah belasını versin. <laughs> Şeker tabii bir o eksik.
Şeker şurubu.
Aynen, çorba olması için şu an bir o eksik. Çok iyi. Şunun rengine bir bakar mısınız ya? <laughs> Getirip göster.
Benimkinin bulamaçlığı peki.
Tahin çok kötü kokuyor.
<laughs> 1 kilogram ayçiçek yağı elde etmek için kaç kilogram ay çekirdeği kullanılır? 3, 5.
1 kilogram 5 ya.
1 kilo yağ.
5.
Dot. Yanlış. <laughs> Pesto. Benimki bari salata olsun artık. <laughs> Nar ekşisi koyayım. Ya da acı koyayım. Acı olsun ki tadını bastırsın. Dur şöyle bolca alayım. Bastırsın diye tadını.
Bir kadının sahip olduğu en fazla çocuk sayısı kaçtır? 69, 77. Oğlum ne kadar çok. <laughs>
77. 69 mu?
69. Hayt. Bunun nesi eksik biliyor musun?
Nesi eksik?
Ben buna turşu suyu koydum değil mi? Koydum değil mi?
Koymadım.
Koydum koydum.
Koymadın. Koymadın, koymadın.
Oh.
Çok kötü. <laughs>
Hayatı kaydı bunun ya.
Seninki yine biraz daha iyi durumda.
Lan nasıl iyi oğlum ya. Tahin var içinde ya.
Evet, onu bilerek yaptım.
Şunda tahin olmasa kafamı dikerim ben onu.
Tahin olmasa ne
Şifa niyetine içerim buradaki her şey. Biraz portakal suyu ekleyelim falan. <laughs> Gerçekten kusacağım ki ben bunu içersem.
Britney Spears saçını hangi yıl kazıtmıştır?
Yine kainim galiba ben.
Nasıl ne kahini?
Şık ver artık bana.
Ha pardon.
Allah Allah. Söyleyeceğim şimdi, şok olacaksın.
2005-2007.
Kaç?
2005-2007.
2007.
Doğru. Takip ediyor kral. <laughs> Her masada da varız ha.
Ne vardı içinde bunun?
Portakal suyu, şeker şurubu, yaban mersini, tahin, <laughs> pesto sos, <laughs> turşu suyu, acı biber sosu, her şey var.
Şöyle yapalım. Bunu birazcık daha kana ağlatmak istiyorum. Biraz daha acı biber.
Tamam, olur. Limon koyma.
Limon. <laughs> Biraz daha limon koymam lazım buna. Ağzım yansın istiyorum asitten de dilim kopsun inşallah da bunun tadını alamayayım. Ben soruyorum.
Evet, sen soruyorsun.
Yani sürekli soru sormak istiyorum. Dünyanın en küçük ülkesi neresidir? Vatikan mı, Küba mı?
Vatikan.
Atıyor atıyor var ya.
Hayır, mantıken düşünüyorum.
Naz Küba da çok küçük.
O kadar da değil canım.
Evet, o kadar da değil. Gerçekten boş bir soru sormuş.
Yani
Vatikan bu kadar ha. Bu kadar lan.
kendimi düşünüyorum. Artık seninkini geçtim. Oo tamam dur. Seninkine bir de şöyle keskin bir tat atalım. Bu yoğun bir şey olduğu için vanilya aroması arkadaşlar. Şöyle bir damla, iki damla, üç damla.
Damlaya bak. Bir damlaya bak. 40 damla falan attı yemin ederim.
Uy.
Neyse, daha kötü kokteyller içtim.
Limon suyu atacağım ya.
Ben bunu şey eklemek falan istemiyorum ya. Şey eklersem daha kötü olur çünkü bu. Böyle içelim.
Benimkini düşün bir de.
<laughs> Çok kötü bu. Oo.
Ağzıma sıçtı. Seninki yine bir nebze hani. Ciddiyim.
Çok kötü bu. Çok kötü o. Çok kötü. Tahin de var onda bir de ya.
Her şey var, her şey.
Peki. Battı balık yan gider kardeşim.
<laughs> İyi misin? İyi misin?
<laughs>
Git ağzını çalkala bir şey yap.
Ananı sikeyim. Hayatımda içtiğim en iğrenç şey. Ananı. Gözümden yaş geldi yemin ederim. Follow oldum ya.
Tamam geçti geçti.
Yarım saat acile gittik. Ben içtikten sonra çok kötü oldum. Şimdi geri geldik. O da içecek. İçecek. Öyle bir şey yok. Öyle yalandan oynama. Çocuk adam. Kapat burnunu. Aynen. Daha kötü bu arada. Kapat burnunu bence. Göster göster yüzünü. <laughs> Gel gel gitme.
<laughs> Çok kötü.
Soda iç al. <laughs>
Yapışıyor bir de ağzına, tadı gitmiyor. İğrenç.
Pesto çok kötü. Benimkinde hiç pesto yok.
Evet.
Tahinden başka hiçbir şey almadığım için. Ben tahini tek başına içince de böyle kusarım zaten büyük ihtimalle. Yani program açılışları olacak ya şimdi.
Hı hı.
Hoş geldiniz. Hani hoş geldiniz.
<laughs>
<laughs> Öyle bir şey yok.
Hadi ne yapalım? Karşılıklı yapalım. Hoş geldin.
Ya sen ne yapıyorsun ya?
Ama
Programın birinci konsepti bu olacak. Talk show'umuzun. Bu arada önümüzdeki hafta burası yıkılacak.
ben inanılmaz, inanılmaz aptalca hareketler yaptım. <laughs> Sen konuşurken.
Neler yaptın? Alacağım ki ben onları. Önümüzdeki hafta birbirinden muazzam <laughs> Allah'ın ciğerine. Çok güzel iki tane konuğumuz gelecek. Burası yıkılacak. Ateşe vermeyi düşünüyorum harbiden.
Yapma öyle şeyler. Evimize yaparız.
Konseptlerimizden bir tanesi bu. İki tane daha konsept var. Çok keyifli bir program olacak. Biz de böyle denedik. Dedik ki hani bizi çok özlemişsinizdir. Böyle bir de zaten
Ne dedin şimdi sen?
<laughs> ya onlar anladı beni ya. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. O da seviyordur bence.
Evde denemeyin.
Ne denesinler? Biz evde niye deniyoruz? Biz deli mi sikti bize?
Malız çünkü.
<laughs> Biz deli sikti arkadaşlar. Biz evde deniyoruz. Şimdi birbirinden iğrenç tadı hala ağzımda.
Evet bu arada geçmiyor.
İki tane içecek yaptık. Daha kötü kokteyller içmiştim. Yalan yok. <laughs>
<laughs>
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi,
Çok beğendiyseniz abone olmayı,
artık böyle ölüp bittiniz dediniz ki lan Allah'ım bunlar benim neşe kaynağım lan. Lan oğlum ben onlarsız olmuyor lan yapamıyorum lan derseniz de açıklamaya IBAN'ı bıraktık.
IBAN'ı
Kendinize iyi bakın.
bye.